Reşat Kadıoğlu, ben şu iki gözümle pazarda belediye başkanlığı yapacak bir tek adamdan başka hiç kimseyi görmüyorum.
Kimdir o peki?
Onun ismini ben vermem.
Sürpriz, evet.
Sürpriz.
Peki ne düşünüyorsun seçimlerle ilgili?
Seçimlerle ilgili bir şey düşünmem. Onu düşündüm ben. Onu düşündüm bak, pazar gibi yerde belediye başkanlığı yapacak adam yoktur. Bir tek adamdan başka.
Buyurun.
Ben Subaşı köyünden Pala. 4 aydan beri köydeyim, 4 aydan beri bana su parası geliyor. Bunu nerede buluyor? Bu kadar insafsızlık olmaz. Pazar Belediyesi diye isim var, başka bir şey yok.
Evet, buyurun.
Gittim, dedim ki ortalığı sivrisinek sarmış. Bize bir çare ki ben dedi yardımcı olamam dedi. Ben de dedim ki şu pazar yazısını silin.
Belediye başkanı.
Belediye başkanı kimse pazarda doğru dürüst çalışan yok.
Peki nasıl olmasını istersiniz önümüzdeki seçimlerde seçilecek?
Bir belediye sokakları dolaşacak, vatandaşı dolaşacak, ne yapıyor? Adam bugün 5 liraya satıyor, yarın 10 lira. Bunu nerede buluyor bu fiyatı?
Evet.
Gün geçmeden.
Evet.
Pazar Belediyesi şey yat, ye iç yat.
O ayrı Gürkan. O tamam. Onda bak.
Merhaba, sizi tanıyalım.
Ben Pazar'dan, Rize Pazar'dan Osman Karabulut.
Önümüzdeki Mart ayında yapılacak seçimlerde seçilecek belediye başkanından ne beklersiniz ya da belediye başkanı kim olmalı, nasıl olmalı?
Vallahi belediye başkanlarından hiçbir şey daha istemiyoruz. İstesek mi olacak? Zaten olmuyor ama ben bu atmacama özgürlük istiyorum.
Özgür değil mi atmacanız?
Atmacam dahi özgür değil. Böyle bir güzel yerimiz olsun. Bak böyle okşayabilelim. Stresimizi atalım. Pazar belediye başkanı birileri gelecek ama gelecek olan onca şeyi bile olmasın. Başka bir şey istemiyoruz. Yani pazarımız gül gülistanlık olsun. Gelen misafiri ağırlayabilelim. Yani uçak kalktı, aha gideyim. Uçak indi, aha onu seyretmeyelim. Güzel bir şey seyredelim. Pazar varken diğerleri yok.
Merhaba, sizi tanıyalım.
Cavit Kasaboğlu.
Önümüzdeki Mart ayında yapılacak yerel seçimlerde seçilecek belediye başkanından ne beklersiniz? Ne yapmasını istersiniz?
Pazarda hiçbir şey yok. Eksik. Her şey eksik. Yeniden, yeniden pazar olmasını istiyorum.
Evet.
Pazarın yani yapılacak işini sayamam yani.
Evet.
O kadar zoru var pazarın. Ortada kaldık, ortada. Çay eliyle Ardeşen'in ortasında kaldık. Yetim, yetim. Hah. Yetim. Biz iyi bir başkan istiyorum pazara.
Teşekkür ederim.